Son dakika spor haberi, orta saha mevkisine transfer yapmak için yoğun uğraş veren Fenerbahçe üst üste hamlelerine devam ediyor. Kadrosunu bir yıldızla daha güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, gözünü İtalya'ya çevirdi. Kanarya, Atalanta'da forma giyen Mario Pasalic'i renklerine bağlama konusunda ısrarcı. İşte transfer gelişmesinin detayları. Transferin hızlı takımlarından Fenerbahçe, bir bomba daha patlatmaya hazırlanıyor. Orta sahaya nokta atışı bir takviye düşünen Sarı Lacivertliler, flash bir ismi gündemine aldı. Doğrudan katkı verecek bir ismi transfer etmek isteyen Kanarya, Atalanta forması giyen Mario Pasalic'in peşine düştü. Bir süredir Hırvat yıldızı takip eden Fenerbahçe'nin transferde ısrarcı olduğu kaydedildi. İtalyan basınında yer alan habere göre, Atalanta, Mario Pasalic için yirmi milyon euroluk bonservis bedeli belirledi. Atalanta'nın hafta sonunda oynayacağı Fiorentina maçı öncesi Pasalic'in satılabileceği bildirildi. Mario Pasalic, on numara, merkez orta saha ve ön libero bölgelerinde forma giyebiliyor. Hırvat oyuncu, ülkesinin milli takımında elli altı maçta görev aldı. Bu müsabakalarda dokuz gollük katkı verdi. Atalanta B C takımında orta saha mevkinde forma giyen Mario Pasalic, dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde dünyaya gelmiştir. yüz seksen dokuz santimetre boyunda ve yetmiş sekiz kilo olan Mario Pasalic, sağ, sol ayağını kullanmaktadır. Bu sezon ilk on birde bir maça çıkan Mario Pasalic, sıfır sarı kart ve sıfır kırmızı kart görmüştür. Mario Pasalic, bu sezon sıfır asist ve sıfır gol katkısı ile oynamaktadır. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.